Arkadaşlar balans ve çamur çok güzel bir ikilidir. Şimdi elimizde bir bardak suyumuz var. Şeffaf bardak olsun istiyordum ama bulamadım. Bak suyu doldurduk. Arabanın üstüne şöyle suyu yerleştiriyorum. Su orada duruyor. Balans makinesini sadece çeviriyorum. Şimdi suyumuz bakalım ne hal aldı. Şu anda lastikteki hoplamayı zıplamayı görüyorsunuz. Hatta ben şöyle göstereyim. Hoplamayı zıplamayı görüyorsunuz. Suyu da görüyorsunuz. <laughs> Düştü. Evet, su da düştü hatta aşağı. Araçtaki balans şiddetini görüyorsunuz. Şimdi buradaki aradaki farkı hemen gösteriyorum size. Sen tut, çok kısa hemen göstereyim. Hemen. Sadece ve sadece içindeki çamuru döküyorum. Abicim görüşmek üzere. Allah'a emanet. Sağ olun. Eyvallah. Sağ olun. Tekrar çeviriyoruz. Umut. Bakın lastikte bir hoplama falan hiçbir şey kalmadı. Lastikte hoplama yok, arabada zıplama yok. Gayet her şey düzeldi. Şimdi bir tane bir bardak daha su koyacaktım. Su olmadığı için yapamıyorum ama arabadaki arızanın sebebi çamur. Çamurlar balansı bozarlar arkadaşlar. O yüzden dikkatli olun. Hoşçakalın.